Ay yenge, denizde korkuyor, nasıl güzelmiş değil mi?
<laughs> Tabii Konya'da deniz olmayınca yenge. Sen de çok haklısın.
Hayır afiyet edersiniz, sen nerelisin? Konya'da deniz olmayınca yenge diye çenen kopsun. Hayatında gördüğü tek su İvriz Barajı gelmiş bana burada hava atıyor haspam. Kalk yerinden nefret. Daha konuşuyor şuna bak baykuş. Hey yengem, Konya'da deniz olmayınca.
Ya her yer toz olacak şimdi ya.
Ay oh demem Allah derim daima. Uh, şükür. Bismillah. Hah. Sakız gibi oldu iyi.
Ay vallahi kusura bakma, seni de bu saatte rahatsız ettim ama yenge.
Yok yengem, Allah korusun di geldiğinde diyelim size kötü bir şey olmasın da ben ondan korktum, Allah korusun.
Ben sana önemli bir şey sormaya geldim.
Buyur yengem, hayırdır?
Vallahi bizim patronun Antalya'da bir yazlığı var yenge. Onun temizlenmesi için benden rica etti birini bul diye. Ben de dedim en iyi kıymet yengem yapar. Yaparsın değil mi yenge? <laughs>
Siz beni elin işine layık gördünüz. İyi? Çok biliyor madem anan etsin elin temizliğini. Seni düşündük yenge. Çenen çekilsin. Ben desem üç tane ev düşer kız benden. Siz kim köpeksiniz? Gideriz yengem, gideriz. Ben çık çık diye hazırlarım bak şimdi hemen kızları da alırız. Üç koldan gidiveririz.
Ay çok yaşa sen.
Kim? Alo de. Kim o?
Meral ben yenge. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk Ecişum.
Hoş geldin yengem. Hayırdır anana bir şey, bir şey mi oldu babana?
Ay yok yenge. <laughs> Geçiyordum öyle uğradım ya.
Eve ırzı kırık. Gecenin bu saatinde ne işin var benim evimde? Geçiyordum uğradım yenge. Geçmez komaz ol yengem batsın. Ben kızları bu saatte salsam benim kızlarımın adını çıkartırsınız ama değil mi? İyi. İyi öyleyse. Aç mısın yengem?
<laughs> Yenge.
Aa, ya elim yandı ya. Ben bunu böyle alamam ki. Ha tamam şimdi oldu.
Elin artı bir yaprak sarması ettim de ablam onu kontrole mutfağa gel dedim. Anlat sen. Kız kolum yanmış ya. Hiç haberim yok ablam. Altı yanın ocağın üstüne elimi koymuşsuyum. Buz gibi olmuş bu da, altına aç.